için Türkiye İstanbul'da kültür turizmini, Akdeniz sahilinde ise deniz turizmini sıkça kullanıyor.
Doğru.
İç Anadolu'da, Ankara gibi bölgelerde biz bunu çeşitlendirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şimdi bahsettiğiniz spor turizminden de gelen bir katma değer var ama bisikletten dünyada ne kadar bir ekonomi dönüyor? Türkiye bundan ne kadarını alabilir?
Ay ne güzel bir soru. İkinci soru. Bugün en sevdiğim sorular üzerime üzerime geliyor. Çok teşekkür ederim. Bu çok kıymetli bir soru. Dünyada tabii ki bisikletin en çok tüketildiği bölgeler Avrupa. Yani en çok kişi başı bisiklet sahibi insanların bir ya da iki bisikleti var en az. En çok tüketimin olduğu bölgeler orası. Amerika, Latin Amerika ülkeleri. Buralarda bisiklet kullanımı çok yaygın ama Türkiye'nin bisiklet üretimi konusunda son yıllarda inanılmaz bir hata var. Yani Türkiye'de ve dünyada gerçekleşen önemli değişimler var. Bunlar nasıl değişimler? İster istemez tabii ki Çin bisiklet üretiminde de oyun kurucu ülkelerden bir tanesi. Ama özellikle pandemi döneminde yaşanan teslimatlarla ilgili, ulaşımla ilgili, Avrupa'nın Çin'e ulaşımı ile ilgili yaşanan sıkıntılarla birlikte Türkiye zaten iyi bir oyuncuydu ama Türkiye artık milyon seviyesinde, yani milyon adetler seviyesine yaklaşan üretim hacmiyle hem Avrupa'yı besleyen, hem markalarını artık Avrupa'ya push eden, dünyaya push eden bir ülke haline geldi. Bu tabii ki milyarlarca dolarlık bir pazar. Yani sadece turizminin 55 milyar dolar olduğunu düşündüğünüz bir dünyada bisikletin pazarı inanılmaz bir rakama sahip. Bugün şu anda belirli rakamlar söyleyerek yanıltmak istemem ama bu çok büyük bir hacim. Bu giderek artıyor. Özellikle elektrikli bisikletlerdeki o rakamın yüksekliği, teknolojinin işin içine girmesi ve buradaki nitelikli tarafın gelişmesiyle buradaki rakamlar daha da büyüyor. Ama Türkiye özellikle elektrikli bisiklet üreten markaların artmasıyla daha nitelikli ürünler üreterek Türkiye dünyada, Avrupa'da söz sahibi bir ülke olma yolunda ilerliyor. Ama özet olarak Tayvan tabii ki dünyada bu işin en büyük oyun kurucu ülkelerinden bir tanesi. Çünkü teknolojik altyapısını, işte biz de orada bisiklet kadrosu dediğimiz karbon teknolojilerin geliştiği, daha çok geliştiği bir ülke. Dünyadaki şu anki oyun kurucu o ama anlamında. Bunun bitmiş mamul haline gelmesi anlamında Türkiye en önemli oyun kurucu ülkelerden bir tanesi.
Peki ekonomisi?
Ekonomisi çok büyük. Şöyle ki Türkiye'de bugün bu yarı mamul bisikletleri tam kullanıma hazır bisiklet haline getiren en az 20 marka var. Yani 20 büyük marka var en az. Bu markalar çok büyük yer işgal ediyor. Yani bunların isimlerini tabii ki sayabiliriz ama çok uzun. Buradan özellikle dediğim gibi 1 milyon adetine yakın bir pazarı Türkiye şu an sağlıyor, üretiyor. Daha da bu rakamlar artacak. Çok daha hacimli bir yer işgal edecek Türkiye sanayisi için bisiklet çok yakın bir dönemde.
Evet. Çok teşekkürler. Ecem, senin eklemek istediğin var mı?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Ben de bir ufak bir ekleme yapayım kıymetli izleyenler. Bisiklet sanayinde gerçekten yurt dışında özellikle Asya pazarından gelen bisikletlerde çok ince saç gövde kalınlıkları oluyor. Türkiye'dekiler daha güçlü. Özellikle de yeni alaşımlarla birlikte daha hafif bisikletler yapılabiliyor. Ufaktan da ben de bir kullanıcı olarak bu bilgiyi vermiş olayım. Tekrar ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ankara masasında konuklarımızı ağırlamaya devam edeceğiz. Tekrar salona dönüyoruz şimdilik efendim.